Super Mario Maker World Engine ama bu sefer Prometedores kısmını, yani Türkçesini çevirdiğiniz zaman ilham verici, umut verici olarak çeviriyor. Şöyle bir ilk bölümden bir başlayalım. Mario Odyssey Reign of the Bowser. Ha, şu gemisi. Herhalde burası o en son bölümdeki Ay Krallığı. Aşağıda gidiliyor mu diye düşündüm, bir anda uçurum olduğunu şey yapamadım, kestiremedim. Ve artık şu bilgisayar ne olur donmasın, yeter artık, çok sıkıldım. Bir tanesinde mavi ekran veriyor, ötekisinde donuyor, bir tanesinde elektrikler kesiliyor. Şu an şu videoyu dördüncü kez çekiyorum. Bunda da artık bir şey olacaksa olmasın, yeter artık. Buraya kadar gelip de öyle al. Yukarı doğru mu? Pekala, anahtar hanginize söyleyin. Aşağıda uçurum yok çünkü bir şeyler gösteriyor. Hmm. O zaman ben geri gidip bir ölüp geleyim. Ve şimdi bölüm sonu galiba. Yukarıda bir şey yokmuş. Yeşil borudan git. Buradan gidiliyor mu? Ha, gidilmiyormuş zaten. Şu buradaysa muhtemelen bunda bir amacı vardır. Seni de alıp götüreceğim. Ne oluyor? Ya bir dur. Allah. Junior, Junior, bak çok biçim yok. Ya anahtarı ver ya da kafana üç kere vura vura alacağım o anahtarı. Bir tanesini seç. Ama şimdi beni T nereden başlatacaksın ben? Aman be. Ya ikidir oğlum, ben oynamıyorum. Dörttür bu bölümü çekiyorum. Dördünde de kayıt boşa gitti. Buraya hiç bilmiyormuş gibi oynamama gerek yok. Neyin nerede olduğunu biliyorum. Şimdi buradan buraya bu şekilde. Skewer'lar zaten her tarafımı sarmış bir şekilde. Tam yukarıdan bir şey var. Kırmızı yıldız parası. Şurada hem ateşli hem skewer'lı bir yer var. Buradan şu şekilde geçiyorum. Tam da orada diken var diyecektim. Yukarıda tam kanatlı bir spini var. Şimdi orada kanatlı spinden kurtuldum. Tam şurada bir tane daha kırmızı yıldız parası var.
Şu Skewer'ı denklemem lazım çünkü üç drone'da öldüydüm. Onu hatırlıyorum. Tam şu şekilde. Hop tamam. Bu Skewer tam gücünü alıp yukarı çıkacakken şuradan aradan kırmızı boruya, tam şurada bir tane chain chop var. O sola, işte ben de bundan endişe ediyordum ya. Buradayken tam şimdi aç kapayı hallettim. Tam şuradan oraya fırlayacak zaten. Ben de şuradan onlar bana bir ateş çevirecek. Bir tane daha. Tamam, buraya kadar rahatım gayet. Sonra son üç tane kırmızı para kalıyor. Bir tanesi de yukarıda mıydı ya? Şu Muncher'la Bob-omb'u patlatmak zorunda mıyım? Ne oluyor? Adamın ölüşü bile bir anormal ya. Sonra Spiky Forest diye bir bölümümüz daha varmış. Şu an şu arka planda çok saçma bir müzik Müzik değil de daha çok ses efekti var. Şu Skewer'ın geri çekilme. O yüzden ben şöyle bir şey yapıyorum. Tamam, düzeldi. Dikenli Orman olarak Türkçesini çevirdiğimiz bu bölüm nasıl bir şeymiş? Zamanlamam kötü. Kollamalısın gö- <laughs> En azından Mega Man'daki gibi tek atmıyor bana. Ya tamam, küçülüyorum ya. <laughs> Ne oluyor? E iyiymiş. Değilmiş. Ha, benim önden gitmem lazımmış. Ufak bir seviye hatası.
Burada e, tasarım olarak hoş gibi ama bence kalplik bir seviye değil. Playta versiyon üç sıfır. Ne o? He. Wii'de de vardı böyle bir şey. Hem U'da hem Wii'de. <laughs> İntihar mı etti o? Anladım. Oradaki sarmaşığı tutturmam lazım. Öylesine rastgele girdim de iyiymiş. Buradan girebiliyor muyum? Şurada skewer diyecektim tam. Keşke dikkat etmeseymişim, ne bileyim. Bu aralar üzerimde bir şey var ya. Çekiç atanlar tamam. Sana giremiyorum. Allah. İyiymiş. Ne? He, bir nevi şey gibi, sürpriz yumurta gibi. Adam, adamın adı galiba Jack de böyle bir şey yapmış. Oradan sola zıplamam lazım. Oradan belki solda vardır diye düşündüm de değilmiş. Daha neler. Ana altta mançur varmış, görmedim ya. Bence yeterince oynadım bu bölümü. Başka bir bölüm. Benim bir tane çok sevdiğim parkurlu seviye falan vardı da o bu mu bir bakayım da. Değilmiş. Ama neyse, bunu da oynarım. Şimdi ileride bir tane basmam gereken bir P tuşu var. O P tuşuyla beraber şuradaki aç kapa tuşu etkinleşmiş olacak. Sonra tam sola kırmam gerek çünkü gördünüz Thwomp. Sonra bir Thwomp daha. Şuradaki dikenli şeyler. Sonra bunlar zaten benim için yolu açacak.
Sonra burada soldan gidersen farklı seviye, sağdan gidersen farklı seviye. Soldan gitsem mi, sağdan mı gitsem? Soldan gideceğim. Sonra bir, şuradan bir tane daha skewer gelecek. Şuradan da bir tane skewer'lar var. Bundan sonra da zaten seviye bitiyor şu buraya girdikten sonra. Bu da gayet tasarımı hoş ve eğlenceli bir bölüm bence. Sonra şurada başka bir e, gemi koşumuz var. Baştan. Ne oluyor, ne oluyor? Anahtarı almadım ya. Aman be, çok zaman kaybettim, neyse. Zaten bu zaman biraz artıyor diye biliyorum. Ya bir daha mı? Strateji değiştiriyorum. Yapacağım şey oradaki e, tutamacı vazgeçeceğim o yakalamaktan. Oradan duvardan sekip de geçeceğim. Planım geri tepti. Çok güzel. Böyle yapsam da mı oluyormuş? Tamam. Hayır. Ha, bölüm bitmiş, iyi. Şöyle bir daha önce beğendiğim bir bölüm varmış. Aynen öyle, aklımdaki seviye buydu. Bu seviye var ya, oynanması çok zevkli. Ama ben bir yere kadar geldim. Daha gerisini bilmiyorum. Bence şu ana kadar oynadığım en zevkli e, parkur bölümü bu. Ondan sonrasında ne var inanın ben de bilmiyorum. Zaten oraya kadar geldim en fazla.
Buranın bir e, özelliği var. Özelliklerinden bir tanesi de şu. Siz normalde tam düşmanın kafasına geldiği zaman o daha fazla ivme, daha fazla yukarı çıkmak için basıyorsunuz ya. Buradayken tam böyle e, düşman üzerine gelmeden tuşa basıyorsunuz. Yani yaklaşık bir saniye önce falan. Ondan sonra bastıktan sonra bu şekilde ivmeyi alıp o şekilde gidiyor. Yani bunun fiziği birazcık değişik. Orada ne var gerçekten hiç bilmiyorum ya. Zaten en fazla oraya kadar gelebildim. Ondan sonrasını hiç görmedim. Basmadı ya. Aha! İki oldu bak. iki. Tamam, buradan oraya, oradan oraya, oradan... İkinci kıskacı tuttursam da orada biraz beklesem. Neyin ne olduğunu öyle bir görsem. Bu bir. Şu iki. Tamam, bekle. Bundan sonra ne var işte? Tam oraya gelir gelmez mi onu zıplamam lazım? Çünkü oraya iki kere bastım ve işte bir şey olmadı. Tamam, ikinci kıskaçtı. Yok, yine olmadı ya. Dur. Yeterince artık <laughs> dozumu aldım. otuz üç dakikalık kayıt olmuş. Lan otomatik bölüm olmasına rağmen yüzde on beşlik dilim nasıl oluyor kazanma oranı ya?
Let's go. Oh no!
Anladım şimdi nasıl bir bölüm olduğunu. Sağ mı basacağım sadece? Otomatik seviyede sıkıntı var. Skewer kulesi mi? Pardon, kalesi. Bu bölümü de oynamıştım gibime geliyor ama ilerleyen bölümlerde göreceğim. Evet, hatırladım. Şu kemik kaplumbağaları blokla sıkıştırıp öldürdüğüm şeyi de hatırladım. Gerçi burada normal dursam da bir şey etki etmiyor zaten. Buradayken de Bowser Junior mu vardı? Ha evet.
S mi? Şimdi milletin yapmış olduğu bölümler bu şekildeydi. Çok şükür bunda da bilgisayar ya donmadı, kasmadı, elektrikler de gitmedi. Bir sonraki bölümlerde görüşme dileğiyle esen kalın ve Discord'uma da gelmeyi unutmayın.